Sultanım, hoş geldiniz. Konuştuğumuz üzere 100.000 altın getirdim. Bu altınlar Şah Safi'nin size ve şehzademize hediyesidir.
Âlâ.
Şah Safi, Sultan Murad'ın başlattığı savaşın sona ermesini istiyor.
Ne Sultan Murad'ın ne de şahınızın savaşı benim umurumda değil. Benim tek arzum şehzademin tahta çıkması.
Bizim de arzumuz budur. Eğer muvaffak olursak Van ve çevresini geri istiyoruz.
Amasya'dan ötesini Acemlere vermeye hazırım. Yeter ki yanımızda olun.
Siz hiç merak etmeyin sultanım. Bundan sonra her daim yanınızdayız.
Nihayet saklandığın delikten çıktın.
Beni mağlup ettin, âlâ. Lakin sevinme Kösem. Çok sevinme. Zira sevincin kursağında kalacak. Hünkâroğlunun ölüm haberini alacaksın.
Kes sesini. Senin yalanlarına inanacak değilim.
Yalan mı, hakikat mi? Evladının cenazesi gelince anlarsın.
Yakalayın şunu!
Bostancılar, sultanımızı koruyun!
Sultanım, benim. Endişelenmeyin. Kurtaracağım sizi.
Yolun sonuna geldin Kösem. Senin de evlatlarının da devri kapandı.
Sultanım! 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 Sultanım!
Sizi ikaz etmiştim sultanım. Çıkmayın demiştim.
Ben Acemlerden emin olmak, onlara güven vermek istedim. Benim esas merak ettiğim, sen nasıl haber aldın da yetiştin?
Sana haber hatun. Kösem Sultan'dan öğrenmiş. İdris Ağa'dan malumatı alır almaz çıktık yola. Neyse ki tam vaktinde yetiştik. Fakat sultanım, bir daha buradan çıkmanıza izin vermeyeceğim. Hiçbir suretle açılmayacak kapılar. Eğer size bir şey olsaydı ne manası kalırdı tahtın, saltanatın? Hala anlamıyor musunuz? Sizin olmadığınız bir dünyada nefes almak zuldür bana.
Sinan Paşa, hislerin malumum. Ve bu benim için mühim, kıymetli. Lakin vaziyetimiz aşikar. Ben bir şehzade anasıyım. Ve benim tek bir davam var. O da Şehzadem Bayezid. Hislerini göm. Hisler insanı zayıf düşürür. Hata yaptırır.
Sultanım,
Şimdi bana söz ver. Başıma ne gelirse gelsin yaşayacaksın. Ve son nefesine kadar oğlum için savaşacaksın. Söz ver bana.
sözüm söz sultanım.